2, 1, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugünün konusu
üçleme oynuyoruz. Arkadaşlar
like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız kralsınız. Hadi videoya geçelim. Çınar, bence Pam alma.
Neden?
Çünkü ben 841 kupalık bir karakter alıyorum.
Ben de 1007, ben de 1000'lik kupalı bir karakter.
Abartma o kadar.
Bence 1000 kupalı karakter Oynayabiliriz.
Alma. Şey de alma. Bence Mandy al. Çünkü ben bir özellik aldım.
Ne aldın?
Poco'da her bir düşmana isabet ettirdiğimde takım arkadaşlarımın hepsinin canı artıyor.
What the? What?
Yani ben atıyorum orada şey mesela kötü oynayan birine böyle sıkıyorum. Siz içeride mücadele ediyorsunuz gibi düşün. Ben orada birini öldürüyorum. Ben her isabet ettirdiğimde sizin canınız artıyor. Şu an botlar gelmiş olabilir bir takıma çünkü ben videoya başlamadan.
Shelly bot, sadece Shelly bot.
Ya sıkamadım.
Bizi niye sıkıyorsun?
Size sıkmadım. Kutuya sıkıyordum. Bu rapçiler rotistike.
Ya Ben görmedim.
Bak canınız arttı sizin. Mendin yok mu? Oğlum ultin yok mu diyecektim. Bravo! İkimiz de mi öldük? Yok. Atma. Ay ben doğmuşum. Çınar yaklaş bana.
Ya gerek yok.
Aldım. Aldım. Şurada bak, tam şu çalılıkta biri var bence. Bak ne dedim. Kazayı ah tamam takım
Ben ultimi basıyorum.
Şu tarafa doğru bas. Şurada bak çap. Tamam. Şurada Colette var.
Aldım.
Bilseydim.
Of ya.
Yani Jesse 10 yüklü. Ölemez Jesse şu an. Şuna sık. Tamam. Biz kenarda sıkışmışız gibi geliyor bana.
Nasıl alamadım ben o kralı ya? Bak Jesse ölme. Ada öleceğim.
Gel yaklaş bana.
Sık bir bana. Bak bana sıkınca.
Aa, ne? En azından bir işe yarıyorum.
İşte news. Şurada adamlar var. Şunları alsak var ya. Canlara bak. Al Crow.
Ya Jesse öldü.
Bir şey olmaz fazladan. Şükürler ettim her gün Rabbime.
Ama ben orada Mortis ile Edgar'ı nasıl aldım ya? Değil mi? Beni izledin ya.
Sen izle. Ne?
Ben seni doğurdum ya hani.
Hı.
O zaman da.
Hı hı.
Mortis Edgar'ı nasıl aldım? Yani Mortis'in yukarı geleceğini biliyordum. Sıktım. Edgar'ın bir canı kaldı. Ona bir kere sıktım, oldu.
Abiniz cool. <laughs>
Siz benim yanımda dursaydınız ben ölmeyecektim. O yüklerim boş gitmeyecekti.
Kazandık mı? Kazandık, o yandan bak. Ben o zaman canınız az olduğunda size her zaman sıkarım aşkolar.
O zaman yanımda dur aşklar.
<laughs> Tamam o zaman ben
Şendi.
şu çalılıkta Byron geliyor. Byron geliyor, Byron geliyor, Byron geliyor, Byron geliyor.
Allah Allah.
Selam veriyor.
Bayram geliyor. Bak postacı geliyor.
Geliyor, selam veriyor.
Selam veriyor.
Şurada bir yerde Byron var. Dikkat et brom.
Gitmesene.
Adamı buraya çekmeye çalışıyorum.
Pardon, niye çalışıyorsun adamı?
IQ'm bu kadar. İşte büyük, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Gitmesene.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Geliyor, bir şey var orada. Ne yap? Ultin yok mu senin? O kadar adam öldürdün.
Hiç adam öldürmedim ki ben.
Ben öleyim, siz yaşayın buraları.
Öldün mü?
Yok şey bul ölmesin diye kendimi feda ediyorum. Dikkat et. Gel buraya. Sonsuzluğun formülünü bulduk.
Sık bana.
Sana sıkacağım full. Çekil.
<laughs>
Yolumdan. Kara gergedan. Artık yani ben de kendime birazcık yardım edeyim, değil mi? Bu kadar kolay kazanamayız. <laughs> İmkanı yok. Çok kolay kazanıyoruz. Bir hayır var bu işte. Bir sevap işlemişiz.
Ben varım.
Hayır var diyorum. Sen hayır mısın çocuğum?
Evet, ben hayırlıyım. <laughs> Nokta koyup bitirenler değiliz. Ünlem koyup bitirenler değiliz.
Ha, ünlem koyup şaşıranlardan değil, nokta koyup bitirenlerdeniz. Hayırlı cumalar.
Hayır, yanlış söylüyorum. Yanlış söyledim.
Ay ben nedense her şeyi sana göre yanlış söylüyorum artık, gına geldi.
Ben yanlış söyledim. Bak seni bir döverim.
Nasıl döversin?
Tokat diyelim.
Aynen.
Aynen.
Gel şuraya.
Ben niye bu kadar yavaşım?
Sen her zamanki gibi dede. Piper ne yaptı ya?
Piper beni de alacak.
Ben izin vermediğim sürece alamaz. Allah kahretsin, bunlara bulaştık. Ultim vardı.
Yok dedim.
Kaçsana zeka küpü.
Bize kaç.
Allahu Ekber. Sıkıştık, biz dördüncüyüz bu el.
Ya basamadım.
Uy.
Ne oldu?
Uy, ölüyorduk vallahi şey kurtar.
Ya orada ben ultimi basabilseydim hiç olurdu.
Sol alt köşede kavga var. Sol alt köşede 3 takım kavga ediyor. Hiç bulaşmayalım.
O sırada adamlar sizi arıyordur.
Ciddiyim, sol alt köşede şu an çok büyük bir kavga var. Kimse kimseyi alamadı ama şu an.
Ultim boşa gitmemiş.
Aşağı bas bence. Ne yaptın?
Değdi.
Nasıl değdi?
Bak değdi.
Çok değmiş. Dedim ki sana şu aşağı doğru bas.
Adamlar orada mı sanıyorsun?
Tabii oradaydılar. Bak yukarı çıkmışlar şimdi. <laughs>
Aa, şimdi çıkmışlar aynen.
Bas. Allahu Ekber. Oh McDonald have a... Allahu Ekber. Çınar niye yük için kendini bu kadar strese sokuyorsun?
Dey birisine. Değmedi. Gene mi değmez?
Ben sana diyorum sen vuramıyorsun.
Vuramıyorum.
Sen. O kadar. O kadar, o kadar, o kadar. O kadar, o kadar, o kadar.
Cordelius nerede bizim?
Cordelius saklanıyor. Dedim işte Cordelius saklanıyor. Senin kaç saniyen var? Benden bir saniye önce doğmuş, ölmüş olman lazım.
Doğmuş. Ya Cordelius aptal. Karakter değiştireceğim ben.
Saklanacaktık aga.
Search seçeyim. Ne seçeyim?
Seç bir şey işte.
Bak postacı geliyor.
Selam veriyor.
Selam veriyor. Acaba mektuplarda ne yazıyor ya?
İnşallah bugün 900 kupa olur. Amin.
Arkadaşlar aranızda köpek adam okuyan var mı? Bir dur ya. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar aranızda köpek adam okuyan var mı?
Yazar yanımda şu an.
Ben mi?
Evet.
Ne? Ne?
Yazar sensin ya.
Neyin?
Köpek adamın.
Yo.
Niye? Sen değil misin köpek adam?
Arkadaşlar.
Niye köpek adam kötü bir karakter mi?
Hayır.
Mantıken sana iyilik yapıyorum şu an.
O zaman sen de Pete'sin.
Hey ben Pete olmam ya.
Pete güzel biri ya.
<laughs> Gel şuraya, sana sıkacağım.
Sık bana, sık beni, öldür beni, öldür.
Ben niye yaşıyorum ki?
O ne biçim şey ya?
Anam anam öldüm.
Ölemezsin.
Sık bana, sık bana.
Sık bana. Zaten anca sana sıkalım. Gel buraya. Arkadaşı kurtarmaya çalışıyorum da şu an. Hı. Yani biz ölümsüz bir takımız. Şunu kabullenemediler. Aşko gel şuraya. Ay!
Öldüm. Yapma.
Allah kahretbela. Bak oraya gireceğim. Allah belanı verme.
2 1 doğdum.
Zahmet olacak. Kaçın bari ben doğana kadar. 3, 2, 1 Çınar sendeyim. 2, 1, 1 lan bir.
Kaç.
Yok halay çekeceğim.
Ben niye o kadar uzun saniyem var?
Ne yapabilirim? Poco'yum ben. Neyse yedincilik de güzel.
Yedincilik mi?
Pardon artı 7 güzel. Artık bir şey ver bana.
Artık patates ver bana. Halilişko var burada ya. Arkadaşlar şu an yanımda Halilişko var.
Ses hal... Kim bu? Kamil.
Kamil mi?
Rafadan Tayfa'daki Kamil.
Niye, ne oldu? O rovaşeta çekti ne güzel. Of, tadından yenmelik.
Ne?
Kamil futbolcu biliyor musun?
Hangi Kamil?
Rafadan Tayfa'daki Kamil.
Çizeceğim.
Al.
Animasyondakilere futbolcu diyen de ne bileyim yani.
Oo! Ben Rafadan Tayfa'daki Kamil'im.
Ne bileyim ya.
Yani ben rovaşeta çok güzel rovaşeta çekiyorum.
Evet yere oturuyor, yatıyor, ayağına top atıyor, ayağıyla vuruyor.
Yo. Ama o beton olduğu için öyle yapıyorum. Ben okulda bir rovaşeta çekmişim betonda.
Yani
Belim acıdı 5 gün. Yürüyemedim.
geliyorlar.
Koşamadım yani. Artık ben de sana can verebilirim.
Çınar.
Ya nereye gidiyorsun?
Böyle adamlara zarar verirler.
Çık adam ol vay be.
Şuna bir tane daha sıkacağım. Aldım. Ben de baz aldım. Ha ha ha.
Abi. Bak baştacı geliyor.
İnsan bravo der.
Selam veriyor.
<laughs>
Bak postacı geliyor.
Hayır ya, şunu öldürün.
Gel yanıma öldüreyim.
Demonu al, demonu al, demonu al. Demon al.
Tekledim be.
Dur bekle bakayım tik birini alabilecek mi? Tikin kafası.
Yanımda durun. Ben can basarım size.
Ben ne yapıyorum sana?
Basmıyorsun.
Lu ikiniz de birazdan donduracak, o zaman bana muhtaç kalacaksın.
Ne?
Tamam şöyle. Gel yanıma. Bam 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 bam. Hazırsın, gidebilirsin. <laughs> Vura buradan Edgar'a atlarsa.
Bu arada Edgar buraya atlarsa bitti, haberiniz olsun. Siz iki bak, siz ikiniz dans ediyor, ben şarkı söylüyorum. Oh McDonald have a farm, iya iya ya. İki bum bum he, bum bum he. Şu an burada sadece Tick'in olduğunu biliyorlar. Ben can basamıyorum kendime, bunu unuttum. Oh McDonald have a farm.
Adamların üstüne yürümem yetiyor.
Benim. Şurada biri var.
Öldüm. Ama kazandım benim sayemde.
Dürdüm. İki adam Allah abla. Tik'le devam edebilirdik bu arada. Tikçik gayet güzel oynadı.
Tiyak diye bak bak bak.
Da şeyde kal, sakın karakter değiştirme.
Neden?
Gayet güzel oynuyorsun.
Bak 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 bak.
Of, kazaya da 1780 şey geldi.
Bak bak bak. Bence Kaze'nin 22.75 olması gerekiyordu. Niye söyleyeyim mi? İlk efsane açtığımızda 1900 oluyor kredi.
Anlamadım.
İlk efsane açtığımızda 1900 kredi istiyor ya bizden.
Hı hı.
Kaiser'de de ilk tane ultra...
Aynen.
Aynen. Süper Ender'de de oldu bu.
2900 kredi alacak adam senden.
Aa, 2000.
Yarısı oluyor.
İşte ne güzel. Ama gider onu Kenji açarım ben.
2700 pardon. Aman be, kaçta kaç, 3000'i geçmiyor kesin de.
Ama Kenji'yi de açmak yani zulüm. Ben bir kutuyu atlarsam zaten.
Ben şu an istesem Kenji'yi açarım elmaslarla ama.
Ya he he.
Elmaslarla benim çok fazla kredim var.
Kaç kredin var birader?
Kaç Çınar? Çınar! Ben bir daha adamlara dalışırsam benim adım aşağıda değil patates olsun.
<laughs> O zaman konuşmayacaktın. Dikkatimi bozdun benim ya.
Çınar, Dog'a geçer misin?
Neden patates kafa? Dogum nerede benim? Paul Pogba.
Yedim Dog'unu.
Abucuk. En az maçlarda deli gibi koşan kim? Kylian Mbappe. Kim maçta sürekli gol atar? Kylian Mbappe. Kim gerçekten siyah bir Fransız? Osman Dembele. Kim maç defans? Kim insan defansların korkulu rüyası? Kim santraforların korkulu rüyası? Osman Dembele. Kim gerçekten Beşiktaşlı?
Ben bu sefer Edgar'ın yanında duracağım.
Paul Pogba. Kim çok tatlı? Paul Pogba.
Bir Poco'nun kutu açması bu kadar uzun süremez abi.
Adamlar bana sıkıyor, sıkamıyor, tamam mı?
1, 2 ve 3. 3 tane sıktım, kutunun yarısının canı duruyor hala. Mesela 4 yüklüyken 5 kere sıkmam lazım. Çınar, benim bulunduğum yerde şey var, adam var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çok pisim. Ada zaten biz de buradaydık.
Tam işte yardıma geliyorum dedim ben de. Kötü bir şey demedim.
Ham.
Sağ büyük çalılıkta adamlar vardı da yukarı çıkmışlardı.
Bas bana can. Bana can bas. Bana can bas.
Anca cam basayım zaten.
Ben de kendime de basıyorum. Ben de sana basıyorum.
Anca ben size cam basacağım.
Ben gelin. Yanımda durun.
Gelin hep birlikte durun. Tamam, artık cam basmama da abartılı gerek yok dediğim anda az kalsın ölecektim. Ölecektim. Öleceğim. Öleceğim. <laughs> Kaç yukarı. Bas kendine can.
Nasıl basayım?
Çocuğum.
Ben Spiderman miyim?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. <laughs>
<laughs> Harbi mi?
Harbi mi diyor? 16 kupa düştüm lan.
Ma! Yalancı, 16 düşemezsin.
Bra.
Ne seçeyim?
Düzgün oyna. Düzgün oyna.
Bol baba. Kim çok tatlı.
Evet, yaz saatinde ne yapmayı planlıyorsunuz? Yorumlara gelin.
Biz dana gibi <laughs> şaka şaka.
Gezeceğiz. Size video atacağız. Size video vereceğiz. Siz de bize abone olacaksınız. Like atacaksınız. Bildirimleri de açacaksınız. Hatta isterseniz üye olabilirsiniz.
Bizi
O zorunlu değil. Hiçbir zorunlu değil de yine de yapın.
arkadaşlar abone olmak ücretsizdir.
Çınar git git. Git şunun üstüne. 40 yıl sonra gelecek zaten yanımıza. Yani 8 bit biz zar zor. Allahu Ekber Allah. <laughs>
<laughs> Şimdi bana şey oluyorsun.
Allah.
Ne denir ona?
Mecbur.
Mecbur kalıyorsun.
Hadi gel o miktarı have a form. <laughs> Vazgeçtim Max, sen gelme. Sen gelme. Dedi sen gelme. O miktar. <laughs> Özür dilerim.
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Seni gebertiyor. Şu adamı alsana.
Bitiririm işinizi, işinizi, işinizi.
Au!
Gel buraya. Ay ben de öldü sandım diyorum. Bu neden adamlara bu kadar yakın davran? <laughs> Ne? <laughs> Ne? Clancy seni geberteceğim Clancy denen varlık.
Niye Clancy'yi gebertiyorsun?
Seni aldı.
Yok beni Clancy mi? Beni kim aldı?
Heh abim şimdi al onları adam.
Kraliçe.
Herhalde bizi tanıdı ya.
Aynen. İngiltere'li bir kişi.
Olamaz mı? Belki adını İngilizce koydu zeka küpü.
Ya niye koysun?
Niye koymazsın?
Aynen.
<laughs>
Niye koymazsın?
Ölüyorum da bir yandan. Bir ölürse ben de ölürüm. Yeter. Çınar sal zaten onları onlar alacak. Onları diyen insanlar alacak.
Ben bir
Ben doğayım durun. Bu arada biz B'ye neden bu kadar güveniyoruz? Biz B'ye güvenmiyoruz arkadaşlar. Sadece çok yükü var diye ona şu an. Hayır, B olmaz. B olmaz. B. D-Dine.
8'e 2 olmuş. Yes babe. Kredi alıyorum. Miau miau. 100 kredi yes. Buradan aldım ha.
Tamam.
Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım hakikaten, ne yapayım?
<laughs>
Ne yapayım? Ben şu an 9 kredi daha alırsam 45 like'lık Pokemon oluyor. O yüzden hızlı. Bir de oradan bakıyor hangisinden daha hızlı 100 kredi alabilirim diye.
Ne oldu?
75 veriyor süper enderler. Gizemler, destans, gizemler ve efsaneviler 100 veriyor.
Yakın yok be.
Niye sen 75 kredi alınca ne oluyor? Dünyayı mı fethediyorsun?
Evet.
75 kredi de bir şey yaramıyor.
Selam vermiyor.
Hiç kimse ona bakmıyor. Git bizden uzaklaş diyor.
Öyle değil,
Bu arada 1000 kupayı kasmaya çalışıyorum ben bugün.
Yiyemem aman. Basma da fistan Giyemem aman.
yiyemem.
Ne giyemem?
Yiyemem dedim. Yiyemem aman.
Giyemem aman. Basma da fistan giyemem aman. Basma da fistan giyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman. Ben efendim diyemem aman. Kaldım
Ben de diyorum bu mega
sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda. Sevgili yarim nerelerde?
Onu alsana. Basmada fistan yiyemem aman.
Ya öyle değil.
Yemem. Ne yapıyorsun? Adamın üstüne atlasan daha fazla zarar vereceksin ha.
Kaçmak için kullanmıştım aslında.
Edgar.
Sen kaç ada. Anam anam anam.
Bir ya Allah.
Kır tamam mı?
Neyse en azından şey kazanmış.
Oğlum kır kır kızım kır. Ne önemi var ya?
Bu da son turumuz olsun o zaman.
Tamam. Tamam. Ne seçsem acaba?
Zeytinyağlı yiyemem aman.
Yemem aman. Bas.
Asmada fistan yiyemem aman.
Giyemem aman. Beni sinir etme.
Giyemem aman.
Aferin ya.
Senin gibi cahile
Ben efendim diyemem aman.
diyemem aman. Devamı.
Aman kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim banyoda.
İçi dağlarda sevgili yarım nereler?
<laughs>
Nerelerde?
Yok ya banyoda.
Senin yarın babam mı? Ya da annem mi?
Yo. Yo.
Hayal etme.
Paşa.
Paşa banyoda mı Zeki kardeşim? Oh canıma değsin.
Yemeği orada.
Bizden böyle uzaklaşırsan öyle olur. Twerk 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 twerk.
Ne? Ne? Abarttın biraz.
Bak bu adam benim gibi. Değilmiş pardon.
<laughs> Aynen sen.
Kaldım duman içi dağlarda.
Git şuraya da. Şuraya git ada. Şuraya git ada.
Uy adam ne kadar zekidir.
Aynen aynen, çok zekidir. Hatta kardeşim benim abla da bile zeki. Benim abla da akıllı zaten.
Ya ayıp ayıp. <laughs> Ayıp. Kanala video çekiyoruz, ayıp ya. Gel buraya.
Ben böyle bir...
Gel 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 gel.
Gel bılı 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 gel bana da yap biraz.
Gel birazcık bekle, sen sıranı bekle. <laughs> Ben anca zaten şey veriyorum size, can. Hayır. Seni gebertirim ölürsen. Beni öldürmeye çalışıyorlar.
Oy!
Beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşım ben bu adamı ayakta tutacağım. Yıkılmadığım ayaktayım.
Ne? Ne diyorsun ya?
Alın şunu, alın şunu, ben de sizi alayım. Çınar yani o elinde sonunda ölecek. Ölmeyecek. Adam 10 yüklü. Bundan korkuyorum.
Ama ben ölecek ki.
Tamam, bunu alman lazım bro. Ben rahatım arkadaşlar. 20 yüklüyüz, yeter ya.
O bizi al.
Ben size can basıyorum. Ölürsem gerçekten ben de sizi gebertirim. Kaçıyor ya, tutun şunu. <laughs> Yavaşlattı. Yeter yeter, bir biri doğuyor bir diğeri doğuyor. Yeter ya. Ya abicim anlamıyor musun? Biz sizden daha üstünüz. Şükür ya. <laughs> Bu videomuz da bu kadardı da darlandım ya.
Evet arkadaşlar,
Bu videomuzda bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.